Alevler her yeri sarmadan hemen müdahale etmek zorundasın. Ama sakın unutma. Rolünü iyi oynaman gerekiyor. Anladın mı beni? Bu çok önemli.
Ah, alevler çok fazla.
Ah, yardım et Raşi. Yardım edin. Kurtarın. Cigar.
Ah!
Çabuk olun, çabuk!
Gopi yavrum.
Mani, Mani su getir. Mani, hadi acele edin,
Anne!
Gopi.
su getirin.
Anne, kurtaracağız seni.
Acele edin, hadi.
Gopi orada. Orada diyorum Gopi.
Nerede?
Gopi orada. Ay, git getir onu.
Masum yeni bölümüyle Cuma günü Kanal 7'de.